İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Müdürlüğü Okul Sporları Birimi olarak otuz yedi ilçede yüz seksen beş okul spor salonuna faal olarak hizmet vermekteyiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara spor yapabilecekleri yeni alanlar kazandırmaya devam ediyor. Şu anda Kartal'dayız. Burada olduğu gibi birçok okulun bahçesine yeni spor salonları yapılıyor.
otuz dört tanesi yapım aşamasında olan spor salonlarımızın sekiz tanesinin ön kabulleri yapıldı. Önümüzdeki dönemde onları da faaliyete açacağız. Tam donanımlı olan bu spor salonlarımızdan anaokulu, ilköğretim, lise öğrencilerinin yanında kulüp lisanslı sporcuları ve çevre halkı ücretsiz olarak yararlanmaktadır. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün altyapı çalışmaları projesi kapsamında on beş ilçede küçük yaştaki çocuklarımızın kuvvet, sürat, dayanıklılık, çabukluk gibi motorik özelliklerinin taramaları yapılarak olimpik düzeyde milli sporcu yetiştirilmesi hedeflenmektedir. otuz üç ilçede yüz elli altı okul spor salonumuzda toplam yirmi yedi bin adet spor malzemesi dağıtımı yapılmıştır. Spor salonlarımızın artmasıyla birlikte bu malzeme yardımları da artarak devam edecektir. Salonlarımızda yüz doksan sekiz adet temizlik personellerimizin yanında bakım onarımları ve temizlik hizmetlerinin yapılması amacıyla da otuz iki kişilik mobil teknik ekiplerimiz gün boyunca tüm salonlardaki eksikliklerin giderilmesi için çalışmalar yapmakta. Beklentimiz pandemi koşullarının normalleşmesiyle birlikte yaz ve kış spor okullarımızın kapsamını genişleterek çocuklarımızla tekrar bir arada olmak.
On altı milyon için çalışıyoruz.